Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Scratch programında eklenti ekle bölümündeki video algılama, metinden sese dönüştürme, çeviri yapma bloklarını işleyeceğiz. Öncelikle hepsini tek tek üçünü aynı anda eklemenizi istiyorum. Videoyu algılama bloğunu ekledik. Ardından devam ediyorum. Metinden sese kategorisini ekledik. Çeviri kategorisine bir kere tıklayarak ekledik. Eklediğimizde video algılama blokları geldi. Metinden sese blokları geldi. Bir de çeviri blokları geldi. Görmüş olduğunuz gibi üçünü aynı anda hep birlikte işlemeye çalışacağız çocuklar. Şimdi öncelikle video algılama bölümüyle tek tek bir başlayalım. Video algılama bölümünde benim şu anda kameram açık. Sizin de muhtemelen videonuz açık olarak gelecektir. Geldiğinde sizin şurada kendi resminiz, kendi videonuz hemen ekrana gelecek kamera açık olduğu için. Fakat ben videonun saydamlığını burada şuradan kontroller olaylar bölümünden tıklandığında kodunu aldım. Ve videonun saydamlığını %100 yapıyorum. Tıklandığında %100 yaptığım için videomun saydamlığını yani kendimi görünmez yaptım bir nevi. Normalde burası 0 olsaydı mesela 0 olsaydı şurada arka planda benim görüntümü görüyor olacaktınız. O yüzden videonun saydamlığını %100 yap dedim. Bu bir kenarda dursun. Videonun görünürlüğünü biz bu kod ile sağlıyoruz. Diğer kod çocuklar, şu anda ekranda ben varım fakat siz göremiyorsunuz saydamlığımdan dolayı. Videonun hareketini büyüktür 10 olduğunda bu kod çocuklar sizin hareketinizi algılayarak bunun altında çalışan kodları çalıştırmayı sağlar. Mesela örnek veriyorum, videodaki benim hareketimle ben hareket ettikçe şuradaki karakterim de görünümden onar onar ilerlesin istiyorum mesela. Ben hareket ettikçe bu da onar onar ilerleyecektir. Durduğum anda kedim hiçbir şekilde hareket etmeyecek. Tıkladığımda şu anda ben hareket et diyorum. Bu sebeple videomda beni algıladığı için kedim sağ şekilde onar adım yönü neredeyse oraya doğru onar adım gidiyor. Şu an durduğum için hiçbir hareket sağlamıyor. Geri gelmesi için tabii ki de kenarda geldiyse sektir kodunu koyacağım. Bir de sadece sağ, sadece sola dönsün diye bu kodu koydum. Tekrardan hareket ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kediyi ben elimle hareket ettirebilirim. Elimi kameranın önünde hareket ettirerek kediye de hareket bu şekilde katabilirim çocuklar. Sadece bu değil.
Mesela örnek veriyorum. Ben videomun hareketi ondan büyük olduğunda bu sefer görünüm menüsüne geldim. Görünüm menüsüne geldim ve video algılama bölümündeki şu kodu koyuyorum. Bu kod çocuklar kuklanın hareketini bana söylüyor. Yani benim şu anda ben hareket ediyorum ve bunu kuklaya direkt bunu eşitliyorum. Yani örnek veriyorum, mesela yönü dediğimde benim yönüm hareket ettikçe yönüm kedide gözükmeye başladı. Burada kuklanın veya sahnenin diye seçenekler var. Hangisini seçerseniz o şekilde buraya gözükecektir çocuklar. Birçok özellikle kullanılabilir. Sadece şunda değil. Mesela ben kedimin X konumunu yap kodunu alıyorum. Kedimin X konumu her defasında kuklanın yönü değiştikçe buradaki X konumu da değişti. Mesela ben elimi kameranın önünde hareket ettirdikçe şu an kedinin yönünü değiştirebiliyorum. Bu şekilde X konumunu değiştirebiliyorum çocuklar. Bu tarz etkinliklerde yapabilirsiniz. Şu anda arka planda normalde kendiniz çıkacaksınızdır. Dediğim gibi saydamlığı ayarlamadıysanız eğer. Devam ediyorum. Bunları sildim. Şimdi aşağı indim. Metinden sese bölümündeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3 adet blok bulunmakta. Yazmış olduğun metni sese çevirir. Hemen olaylar bölümünden tıklandığında kodunu alıyorum. Metinden sese bölümüne geldim ve konuş merhaba seçeneğini aldım. Bakalım ne yapacak? Ne desin? Merhaba Gözde desin. Kopyalıyorum bunu. Bir
Merhaba Ghost.
de oyunumuza hoş geldin desin. Yazdığım yazıyı bu sayede sese çevirebilirim. Hemen yeşil bayrağa basıyorum.
Merhaba Ghost. Oyunumuza hoş geldin dedin.
Oyunumuza hoş geldin dedin. Burayı silmemişim. O yüzden o şekilde söyledi. Yani istediğim şekilde ben yazdığım her şeyi sese çevirebilirim çocuklar bu sayede. Her türlü şeyi bunu arttırarak daha fazla da konuşturabilirsiniz karakterinizi. Birçok şey yapabilirsiniz bu sayede. Bir de sesi ayarla diye bir seçenek var. Şimdi mesela örnek veriyorum. Merhaba Gözde'yi ciyak olarak ayarlasın. Fakat oyunumuza hoş geldinizi ise mesela dev olarak ayarlasın. Bakalım fark ne olacak? Tıkladım.
Merhaba Ghost.
Oyunumuza hoş geldin.
Sesin kalınlığı, inceliği, bu tarz şeylerini değiştirdiğini fark ettiğinizi varsayıyorum. Sesimizin de değişiklik yapmak istiyorsak buradan yapabiliriz. Kedi yavrusunu merhaba, merhaba Gözde kedi yavrusu sesiyle yapacak. Mesela bunu da tenör sesiyle yapsın.
Meow meow.
Oyunumuza hoş geldin.
Evet, değişik değişik şekillerde sesler çıkarttırabilirsiniz buradan çocuklar. Bir de şurada dil seçeneği diye bir şey var. Bu tamamen aksanla alakalı. Yani dilimizin Türkçe olduğunda aksanı nasıl olsun? Mesela çeviriyorum. Burada kedi yavrusu olmasın. Ciyak olsun. Türkçe değil de mesela İngilizce dedim.
Merhaba Ghost.
Oyunumuza hoş geldin.
Bakın yine burada yazılanı söylüyor fakat aksanı değişik. Mesela Almanca dedim
Merhaba Ghost.
Oyunumuza hoş geldin.
gibi veya Çince dedim bakalım.
Merhaba Tuesday.
Oyunumuza hoş geldin.
Gibi çocuklar birçok şeyde bunu kullanabilirsiniz. Sizler de burayı arttırabilirsiniz dediğim gibi. Bu şekilde tek başına kullanıcı bir anlam ifade etmiyor. Oyun içerisinde diğer kodlarla birlikte kullanabilirsiniz. Bir de son olarak video algılamayı öğrendik. Metinden sese bölümünü öğrendik. Bir de son olarak çeviri bölümü var. Bu da çocuklar yazdığınız bir metni istediğiniz dile çevirmeyi sağlıyor. Hemen yardımcı bir blok alıyorum. Bunu aldım. Merhaba demesin de mesela benim şurada çevirim yapsın. Mesela hangi metni çevirsin? Adın ne diye soralım ve bunu Flemenkçe diline çevirsin. Tıkladım yeşil bayrağı. Şu şekilde hemen adın neyi çevirdi. Mesela Arapça diyelim. Arapça, evet şu şekilde Arapça diline çevirdiğini gördük. Veya bildiğimiz İngilizce olsun. What is your name? Evet, bu şekilde yazılan bir metni istenilen bir dile çevirmek istiyorsak da bunu şuradaki çeviri bölümünden yapabiliyoruz çocuklar. Şimdi eklenti ekle bölümüne geldiğimizde evet daha önce de söylemiştim. Makey Makey, Microbit, Lego gibi kısımlar var. Fakat bu robotikle alakalı olduğu için bir robotik setiniz olduğu zaman bunlarla da küçük küçük etkinlikler yapıp bu program ile o robotik olan robotu birleştirebilirsiniz. Eklenti, elektronik bir cihazı birleştirme işlemi yapabilirsiniz. Kod bloklarımız bu kadar. Artık bundan sonraki haftalarda sizlerle oyunlar yapmaya başlayacağız. Küçük küçük bilgi yarışmaları, hesap makinesi uygulaması, yani kısaca bunları tek tek değil de hep birlikte işlemeye başlayacağız çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.